Anlam kurmayan zihin sağlıklı kalabilir mi? Yürüyüş yap, H D L'yi artır. Kalbin korunur. Ama ya zihnin? Zihin yürümüyor, anlam kurmuyor, sorgulamıyor, sorumluluk almıyorsa gerçekten sağlıklı mısın? Sağlık sadece kan değerleri mi? Yoksa yaşama karşı bilincin, vicdanın, anlam arayışın da önemli mi? Kendine bir iyilik yap. Sadece bedenini değil, zihnini de besle. Yürümeye devam et. Ama neden yürüdüğünü düşünerek. Çünkü anlam kurmayan zihin bedeni taşısa da hayatı yaşayamaz. Anlam iki bin yirmi beş Cilt üç Zihnin Haritası Yazı üç yüz sekiz. Anlam kurmayan zihin sağlıklı kalabilir mi? Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.